Vallahi ben tesadüfen kamera kaydına geçmişim. Azıcık kamera kaydı olsun bari.
Olsun ya. Olsun. O da lazım.
Şöyle.
Ben de geçeyim yerime.
Geç bakalım yerine. İyi de ben nereden çıkacağım bu kameraya?
Sen çık. Sen çıkma.
Ben çıkmayayım.
Ben de çıkmıyorum belki de.
Sesin çıkıyor.
Ben şöyle bir şey yapayım.
Aynen öyle enişte, sen çıkma boş.
Sen çok çıkıyorsun.
Evet.
Kurtlar Vadisi'ne de çıkmıyor.
Evet, sen Kurtlar...
Biz çıkalım, geri kalanlar değil mi?
Aynen öyle. Sen Kurtlar Vadisi'ne de çıkıyorsun zaten, boş ver.
Şurup, şurup demeye başladı bu millet bana ya.
Kurtlar Vadisi nasıl çıkıyor?
Kurtlar Vadisi'ne
Orada birisi var, tıpkı buna benziyor.
Öyle mi? He.
Herkes ona benzetiyorlarmış. Sen diyorlarmış şurup.
İzliyor musunuz hiç bilmiyorum.
Ben de.